Merhaba arkadaşlar. Orijinal Yayınları iki bin yirmi iki baskısının test dördü, dörtgenler test dördü ile devam edelim. Şimdi birinci sorumuz şöyle diyor. Yukarıda verilen navigasyon uygulamasında A noktasında bulunan hastane ile D noktasında bulunan kütüphane arası uzaklık yedi birimdir. Ee, buradan dokuz birim vermiş. Şunu da söylemiş on bir birim olarak. A C doğrusu üzerinde bulunan Ali, A C doğrusu üzerinde bulunan bir Ali'miz var. Hastaneye, kütüphaneye ve postaneye ve eczaneye eşit uzaklıktadır. Hastaneye, e, postaneye ve kütüphaneye eşit uzaklıktadır diyor. E, eczaneye, eş, eczaneye de eşit uzaklıktadır. Buna göre hastane ile eczane arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Arkadaşlar aslında e, bu bir muhteşem üçlü sorusu. Ona göre düşünmemiz lazım. Şöyle ki e, Ali A C doğrusunun üzerinde bir kere. E, kütüphaneye, hastaneye, yani şuranın tam ortasına eşit uzaklıkta. Şuraya da eşit uzaklıkta. Yani Ali'nin bulunduğu nokta burası. Şurası, burası, burası ve burası eşit. Ne olacak? O zaman burası doksan derece olacak. Muhteşem üçten dolayı burası da doksan derece olacak. Bu durumda dokuz ile yedinin kareleri toplamı dokuzun karesi artı yedinin karesi eşittir. X'in karesi artı on birin karesine olacak arkadaşlar. Buradan yüz yirmi bir geliyor. Bir daha şöyle yazalım aslında. Yazalım, daha net konuşalım. seksen bir artı kırk dokuz eşittir x kare artı yüz yirmi bir. yüz yirmi bir değerini bu tarafa atarsanız e, eksi yüz yirmi bir olacak. Eksi yüz yirmi bir seksen birden çıkarttığımızda eksi kırk yapar. kırk dokuz da toplarsam dokuz eşittir x kare olacak arkadaşlar. dokuz eşittir x kare. X buradan üç olarak gelmiş oluyor. X değerimiz üç. Zaten bizden istenen yerde x değeriydi. Bunu da üç olarak bulmuş olduk. E, matematik dersinde bir an neden öbür sayfaya geçti? Evet. Matematik dersinde bir etkinlik yapılıyor ve etkinlik sonunda öğrencilere aşağıdaki soru soruluyor. Ee, şöyle demiş arkadaşlar. Tabii bu soruyu sorabilmek için önce biz bunu çizmemiz lazım. Çizelim. Ee, A B ile A D. Ee, şöyle sıralamamız A, B, C, D şeklinde devam ettirirsek A, B, C, D dediğimizde A B ile A B ile A D. Heh, şurası o zaman şöyle yapayım arkadaşlar. Şurası şöyle olsun.
Ben tabii ki burada e, şunu söyleyerek yazıyorum. A burası, B burası, C aşağıda bir yerde, D noktası da burada. Bu şekilde yazdım. B C de C D'ye dikmiş. B C de C D'ye dikmiş. O zaman şöyle bir parçamız var. Şurada da e, şuradaki parça da bu şekilde oldu. Şurası D noktası, e, C noktası pardon. Şurası C noktası olacak. B C de C D'ye dik. Şurada bu dik. Burada da bu dik arkadaşlar. Bu şekilde yazdık. B E D C'ye eşit olacak şekilde A D üzerinde bir E noktası alınıyor. A D üzerinde B E, B'den E'ye gelen parça, e, B'den E'ye gelen parça D'den C'ye gelen parçayla eşit. Şurada bir nokta alınıyormuş. Şurası arkadaşlar C D ile eşit olacakmış. B E, şurası E noktası alınıyor. A E uzunluğuna altı, E D uzunluğuna dört birim dediğine göre B C uzunluğu nedir diye soruyor bize. Şeklimizi çizdik. Şu an e, burada şeklimizi oluşturmuş olduk. Aman de öbür tarafa geçip durdu. Neyse e, buradan halledeceğiz. Arkadaşlar şuraya Y demiş olsam, şuradaki parçaya A desem, buraya da A demiş olsam, şuradan bakın şu uzunluğu çizdim. Şurada Pisagor bağıntısını uygulayayım. Y kare artı altının karesi eşittir A kare. Y kare artı onun karesi, Y kare artı onun karesi eşittir X kare artı A'nın karesine. X kare artı A'nın karesine. Şimdi burada ben e, ne yazabilirim? Y karenin yerine Y karenin yerine arkadaşlar şu değeri yazabilirim aslında. Y karenin yerine ilk denklemdeki ya da şöyle A karenin yerine ikinci denklemde bunu yazayım. Y kare artı altının karesi. Şuradaki y kareler birbirini götürsün. Bu tarafta yüz kalsın. Eşittir x kare artı e, x kare artı ne kalmış oluyor? otuz altı arkadaşlar. Buradan otuz altı kaldı. altmış dört eşittir x kare, x eşittir sekiz olarak bulunsun. Cevabımız burada B şıkkı olur. İkinci sorumuzun cevabı B şıkkı olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi A B uzunluğu beş birim, C D sekiz birim. E, A B C ile A B C ile şuradaki açıyla D C B açısının toplamı yüz yirmi dereceymiş. Şununla bunun toplamı yüz yirmi derece. Yukarıda verilen A B C D dörtgeni şeklindeki kartonun A B E üçgensel kısmı A E boyunca katlanınca ve D F C üçgensel kısmı D F boyunca katlanınca B ve C noktaları E F üzerinde çakışmaktadır. Ha, yani burası doksan derece demek istiyor o zaman. B noktası burada e, getirdiğimizde, şuraya getirdiğimizde şuradaki bir noktaya gelirken E, bunu da buraya getirirsek şu da buradaki noktaya geliyormuş. Bunu söylüyor bize. sekiz ise burası sekiz oluyor. beş ise burası sekiz, beş oluyor. Şurası doksan derece. Bu açı neyse buradaki açı aynısı. Şu açı neyse buradaki açı bununla aynı oluyormuş arkadaşlar. Zaten bu ikisinin toplamında yüz yirmi olarak biliyorsak bu aradaki açı altmış derece olarak bulunur. E bu durumda ben neyi biliyorum? E altmış derece var. beş birim varsa buradan dik indirdiğimde doksanın gördüğü sekiz ise otuzun gördüğü dörttür. E, altmışın gördüğü de dört kök üçtür. O zaman buraya bir birimlik bir parça kaldı. Demek ki burada ben dört kök üçün karesi artı birin karesi eşittir x'in karesi dersem kırk sekiz bir daha kırk dokuz geldi. kırk dokuz eşittir x kare. X eşittir burada yedi olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Devam edelim dördüncü soruyla. Dördüncü soruda diyor ki birim karelerden oluşan zeminde A B C D dörtgeninin C köşesi aşağıdakilerin hangisi alınırsa köşegenleri dik kesişen bir dörtgen elde edilir. E şimdi A B C D dörtgenine baktığımızda A'dan B'ye gelecek, A'dan D'ye gelecek, C noktası da bunlardan biri. Özellikle ben öncelikle şunların uzunluklarını bir tespit edeyim. Şuradan buraya getirdim, buradan buraya getirdim. Aynı şekilde şurada da getirmiş oldum. E, çünkü bu uzunlukları tespit edersem karşıt kenarların kareleri toplamından bir şeyler yapabilirim. üç var. bir, iki, üç, dört, beş. yirmi beş artı dokuz, otuz dört yapıyor. otuz dört yani kök otuz dört. Buraya geldi. Burası üç. Burası dört. O zaman burası beş birim. Şimdi arkadaşlar e, öbür iki kenar yani bunlardan birileri olacak. O zaman şöyle dersem ben burayı rastgele bir yere çiziyorum. Şu şekilde göstereyim. A ve B dediğimde B kare artı beşin karesi B kare artı beşin karesi eşittir A kare artı otuz dört. A kare artı otuz dört. Yani kök otuz dördün karesinden dolayı. Buradan beşin karesinden yirmi beş gelecek. Bu durumda neyi biliyorum ben? yirmi beşi diğer tarafa atarsam dokuz gelecek. A kareyi de buraya atıyorum. B kare eksi A kare değerimiz dokuz olacak. Demek ki şurada e, ikisi arasındaki kare farkının dokuz olması gerekiyor. İki kare farkına bakınca ikisi arasındaki kare farkının dokuz olması gerekiyor. Şimdi buna göre yazmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Mesela bizim e, noktamız C iki olsa, burası bakın bir, iki, üç, dört. Şurası C beş olsa pardon. E, burası da bir, iki kök beş. Kök beş ile bir, iki, üç, dört, on altı. dört ve beş kök beş değeri. E, ne yaptı? dördün karesi on altı. on altıdan beş çıkartırsam on bir. E, buradaki değeri sağlamayacaktır. Bize lazım olan şey kareler arasındaki farkın dokuz olması.
Şimdi e, ikinci bir şey C iki noktasına, C dört noktasına da gelsek sonuçta burada bir, iki, üç, dört, beş, yirmi beşten bir, bir kök iki. ikiyi çıkartacağım, olmayacak. C üç noktası da sanki olmayacak gibi duruyor. C iki noktasına bir bakalım. C iki noktası şurası. Burası bir birim. bir, iki, üç, dört, dört. Bir daha ne yapıyor? Yani on altı, bir daha on yedi. Kök on yedi getiriyor buraya. Kök on yedi geldi. Şuraya dikkat ederseniz buradaki iki, iki, iki kök iki. Yani on yedi dediğimiz on yediden kök ikinin karesi sekizi çıkartırsam aradaki farkın dokuz olduğunu, yani buradaki değere eşit olduğunu görüyorum. O zaman ben bu işlemi şöyle yaptığım zaman arkadaşlar burada köşegenlerin dik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Demek ki bizim üçüncü noktamız burada C iki noktasıymış. Şimdi bu test bitti ama hemen arkasına ikinci test, yani test beşi de çözelim arkadaşlar. Bununla devam edelim. A B C üçgeni biçimindeki kartonda B C uzunluğu yirmi dört, D H uzunluğu dört birim. D H dediğimiz yer şuradaki parça arkadaşlar. Şurası dört birim. B C uzunluğu yirmi dört birim olarak verilmiş. E ve F noktaları arasındaki uzaklık on üç birim olarak verilmiş arkadaşlar. Buradaki uzunluk on üç verilmiş. E, esneme ne kadar olmuştur diye soruyor. İkinci konumda açıldığındaki esnemesi ne kadardır diye sormuş bize. Şimdi şuradaki yirmi dördü iyi kullanmamız gerekiyor ve bakın dikkat edin, şurada eşitlik verilmiş. Bu eşitlik verildiğine göre ben burada F'den itibaren şuraya bir çizgi çizsem tam orta nokta olacak şekilde çiziyorum. Bakın tam orta noktayı ayarlamaya çalıştım. E, o zaman orta taban oluşacak. Yani şunlar birbirine eşitse yirmi dört ise buradaki uzunluk on ikidir. O zaman burası şurası doksan derece olur. Neden doksan derece olur? Şurayı devam ettirdiğimi düşünün bu şekilde. doksan ise burası orta taban doksan derece. Yani çünkü bunlar eşitse şuradaki parçalar da birbirine eşit olacak. Bu durumda dört ise buradaki parça iki olacak. Şurası da beş birim olarak gelmiş oluyor. Şimdi ben bunu buraya e, simetriğini aldığımı düşünürseniz, yani buna katladığımı düşünürseniz, demek ki buradaki parça da iki birim olarak gelmiş oluyor. E, yeni noktamız bu nokta arkadaşlar. E, şurası dokuz, on iki, on beş olacak. on beşte on üç. Başlangıçta on üç iken ikinci durumda on üç olacak. İkinci durumda on beş oldu. İlk durumda on üçtü arkadaşlar. Aradaki fark iki santim olarak bulunur. Demek ki iki santim bir esneme oluşmuş. Birinci soru tabii ki B şıkkı doğru. Devam edelim. Ee, buradaki ikinci sorumuzda devam edelim. üç soru varmış bu testte arkadaşlar. Hemen bitecek. A B C D dörtgeni D A C on beş derece, A C D yüz beş derece. Yani şu A C D yüz beş derece, burası on beş derecelik bir açıya sahip. E ve F orta noktalar olduğuna göre E F X kaç birimdir diye sormuş bize.
Evet, burada nasıl bir işlem yapacağız? Sanki e, şuradan bakın şurasını orta nokta olarak seçsem. Yani şu uzunluk buradaki uzunluğa eşitse burası üç birim seçebilirim. Aynı zamanda bunların ikisinin eşit olması, burası on ise buradaki açının beş olduğunu, uzunluğun beş olduğunu söyler orta taban. yüz beş derece ise birbirini yüz seksene tamamlayacak yetmiş beş derece. on beş derece ise yöndeş açıdan dolayı şu arası on beş. O zaman burada dik üçgen oluştu. on beş yetmiş beş daha doksan. Yani şu aradaki açımız doksan derece oldu. üç ve beş. üçün karesi artı beşin karesi eşittir x'in karesi olacak. yirmi beş artı dokuzdan otuz dört x kare. X değerimiz burada kök otuz dört olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Geçelim buradaki son soruya. Evet, A E uzunluğuna K dedim. Hemen burada K. E D uzunluğuna iki K dedim arkadaşlar. Buradaki parçamız A. Burası A. Burası da iki A olarak gelmiş oluyor. E bu durumda e, bunları birbirine benzetmemiz gerekiyor. A C uzunluğumuz on sekiz. B D uzunluğumuz B D uzunluğumuz on beş. E F uzunluğu nedir diye soruyor. Aynı orantıda e, kestirmem lazım. Hatta şurayı bir sileyim şöyle. Daha düzgün çizelim. E, ikiye bir oranında şöyle gelsin. Tam burası olsun. Aynı şekilde burada da bunu çizebilirim. ikiye bir oranında çizmiş oluyorum. Yani ben burada ikiye bir ise burada da iki B, e, pardon B'ye iki B orantısında olduğunu söyleyebilirim. E bu durumda bunlar birbirine paralelken şunlar da birbirine paralel olacak. A C uzunluğunu bize on sekiz olarak vermişti. iki bölü üç oranında iki bölü üç eşittir. Payda da on sekiz, bize üst tarafı lazım. Şurası altı, on iki. Demek ki buradaki uzunluk on ikiymiş. Aynı işlemi bu, bu taraftan şunun için yaparsak. Burası on beş ise bir bölü üç. Bakın bir bölü üç eşittir. Tabandaki on beş olduğuna göre burası beş olmak zorunda. Demek ki şuradaki parçamız da beş olacak. E, buradaki açımız doksan dereceydi. Mecburen şuradaki açı paralellikten karşılıklı açılar yüz seksen dereceye tamamladı. Burada da aynı şekilde olduğu için beş, on iki, buradaki uzunluğun on üç olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız burada B şıkkı çıkacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, dörtgen konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki deltoid konumuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.